Evet, bu bölümde önermeden bahsedeceğim. Önerme nedir? İşte aşk e, ölümü bile göze almaktır. <laughs> Ondan sonra işte iki insan arasındaki en büyük sevgi emektir mesela. Ha, sevgi emektir. Al sana önermelerin kralı. Ondan sonra yani bir sürü önerme. Ya bu, bu tür işte bazı fikir e, fikri özetleyen cümlelere önerme denir. Benim, senin, herkesin bir sürü şey hakkında bir sürü fikri var. Fikrimiz var hepimizin. E, bunları özetleyen, e, ya bunlar tabii ne oluyor? Şeye de e, yansıyor. Yaptığımız, yarattığımız, konuştuğumuz işte her şeye yansıyor bu fikirler. Çünkü bu dünya görüşü diyorlar zaten buna. Bu önermeler dizisine herhalde dünya görüşü. Belki de tek önermemiz vardır, bilmiyorum. Ee, bu dünya görüşümüzde biz bir şekilde yaptığımız şeylerde, eserlerde, bir şeylerde çıkarıyoruz ortaya. Yani diyoruz kardeşim benim dünya görüşüm bu, benim bence böyle olur. Ya da aklımıza bir fikir geliyor. Hadi diyor, diye diyoruz, bunu işleyelim. Ee, bir ressam nasıl bir önerme yapar? Ee, bir heykeltıraş nasıl bir önerme yapar? O konumuz değil. Ee, yani bizim yani o daha böyle farklı bir konu. Her neyse. Aynı ama yani aynı yere çıkıyor sonuçta. Her neyse, bu nereden aklıma geldiyse. Ee, şimdi biz e, önermelerimizi yarattığımız, yazdığımız her şeyde mutlaka ortaya, yani bir yazdığımız, yarattığımız her şeyin bir önermesi olmak zorunda. Bu aralar senaryo kitaplarına çok merak sardım demiştim. Ee, önce piyes yazma sanatını okudum. İşte LajosEgri diye biliyorum okunuşunu. Yanlış olabilir. E, LajosEgri diye yazıyor. Piyes yazma sanatı zaten yazarsanız görürsünüz orada. Çok meşhur bir kitap bu yani. Bayağı da önce yazılmış bir kitap. Sonra şu aralar yani yani artık bitmek üzere, bir on on beş sayfası kaldı neredeyse. E, Syd Field'ın Senaryo Yazımının Temelleri diye bir kitap okuyorum. Aslında e, birbirinden farklı olsa da benim katılmadığım yani iki şey söylemişler. Ee, daha doğrusu LajosEgri biraz daha böyle kapsamlı ama net, çok net fikirleri olan bir adam. Ee, Syd Field e, daha işlevsel fikirleri olan bir adam. Ee, E, ikisine de inanılmaz saygı duydum. Bunu söylemeliyim önce. Demiş ki LajosEgri, kardeşim bir önermen yoksa başta, bir önermeyle başlar her şey demiş yani. Bir önermen yoksa sen yani yazma. Yazma ya, yazma yani gerek yok. Çünkü önermesiz hiçbir şey e, eser değildir. Ne tiyatrodur ne başka bir şeydir. E, bir elma, elma olacağını nereden bilir? Genlerindeki koddan bilir. Adam haklı. Yalan değil yani. Doğru söylüyor adam. E, sydField da demiş ki kardeşim sen e, zaten karakter yazdığın zaman o karakteri aklına e, bir karakterden yola çıktığın zaman aklına zaten bir önerme geliyor, gelir, bir şekilde gelir. Merak etme demiş. Bu işlevsel bir şey. Yani sonuçta abi ne olursa olsun yani LajosEgri'nin kendisi yapmış mıdır bilmiyorum ama ben LajosEgri'yi e, yani piyes yazma sanatından başka duymadım yani. Hani e, vallahi duymadım. Bu onun kötü bir şey söylediği anlamına gelir mi? Hayır, gelmez. Çok mantıklı bir şey söylemiş. Haklı. E, ama yani üretkenlik diye de bir şey var. Yani sen belki çok doğru bir şey söylersin ama o doğru şey bir yere dokunmadığı için bir anlam ifade etmez. Yani ya da küt kaldığı için, oraya yere uymadığı için e, işlevsel değildir. sydField amca da demiş ki kardeşim bak karakter olunca bu oluyor, merak etme, rahat ol yani bir şekilde yazıyorsun demiş. Ben de diyorum ki yani mesela size şöyle bir örnek ver, vermek istiyorum. Dün mesela üç tane birbiriyle alakasız sözcük verdiler bana. Hmm. Hacı, çorba, yol. Ee, benim aklıma bir öykü geldi. Öyküyü anlatmayacağım. Daha önceki e, çektiğim videoda öyküyü anlatmıştım. Gerek yok. Anlatmayacağım. Ama bu öyküdeki önermem şuydu aşağı yukarı işte. Ee, sinik ve mutsuz bir hayatın fazlası dokunur. Hani sinik ve mutsuz bir hayat e, dokunur yani. E, şey, bu biraz böyle şey bir e, yani sinik mutsuz bir hayat yaşanmaya değmez demeyeyim ama e, yani öyle gibi bir şey önermesi aslında. E, bu önermeyi üç tane sözcükten çıkardım. Çünkü Şey düşünün, zihni bir güneş sistemi olarak düşünün. E, zihni ve fikirleri güneş sistemi olarak. Zihin, güneş, fikirlerde e, gezegenler, yıldızlar, meteorlar, bilmem neler. Fikirlerin büyüklüğüne, küçüklüğüne belli, e, bağlı olarak değişebilecek şeyler bunlar. Benim ağırlığım, benim e, fikirsel bütünlüğüm, zihnimin işte şeyi ne kadar e, şeyse, e, yani nasıl bir şeyleri çekiyorsa benim yörüngemde de, e, benim zihnimin yörüngesinde de o fikirler olacak. Dolayısıyla o fikirler birleşecek. Kuyruklu yıldız nelerden oluşmuştur? İşte meteor parçalarından oluşmuştur atıyorum. Ya da işte işte ne bulursa o yörüngeye şey yapar, çeker ve orada döner dolaşır. Her eseri kuyruklu yıldız gibi alırsak o benim fikirlerimin birleşmesidir aslında. Birleş, bileşkesidir aslında. Ve ben değil bir karakterden, üç harften bile, e, değil üç kelimeden, üç harften bile öyle bir insan, öyle bir şey çıkarırım. Çizgiden, e, boyadan, hamurdan, e, kilden, ne olursa olsun zaten benim de eserim, ki kişinin fikri neyse zikri de odur derler ya. Eserim odur. Ben sinik ve mutsuz bir hayatın yaşanmaya değer olmadığını düşünüyorum şu aralar. Öyle de yazıyorum o zaman. Değil üç söz, yani dediğim gibi işte aslında bu kadar e, basit ama bu kadar zor bir şey önerme, önermeli bir şey yazmak. E, onun için ben şunu düşünüyorum. Belki de yarın bunu düşünmeyeceğim. Belki okuduğum bir kitap beni başka bir şeylere sevk edecek. Belki siz yorumunuzla bana başka bir ufuk açacaksınız. Bunu bilmiyorum. Ama şu an şunu düşünüyorum. Ben istediğim kadar önermemi düşüneyim. Ee, ve o önermeden bir şeyler yazmaya çalışayım. Mekanik bu. Bu mekanik. Ama o kadar mekanik zaten zaten benim mekanizmam belli. Çalışıyor. Ben ona yeni bir e, mekanizma uydurmama gerek yok. Çünkü zaten bu işin özü bu. Düşünürsün, fikirleri seni fikirler e, sana çekilir ve sen onları çekersin. E, onlar seni çeker. Yani yani bizim özümüz bu zaten. Yani şeyimiz bu. Hmm, yer çekimi kanunu diye bir şey, teorisi diye bir şey var. Ee, bununla aynıdır zaten. Hayat da aynıdır. Aslında her şey her şeyle açıklanabilir diye düşünüyorum ben. Dolayısıyla E, bu iş zaten böyle yapılıyorsa ben neden kendime bir mekaniklik uydurayım? Zaten önerme en temel işi bunun. Bunun en temel işi yani. Eğer ben o şey ağırlığımı kaybetmişsem ve dikkatimi de kaybetmişsem o zaman benim bir mıknatıs olarak da değerlendirebiliriz. Benim o zaman çektiğim fikirler e, önermesi olmayan bir e, kuyruk taşını, gevşek bir kuyruk, kuyruk, kuyruklu yıldızı e, oluşturur. Dolayısıyla o eser gevşektir ve önermesi e, yoktur. Evet, e, önermesi olmayan bir şey de yapmış olabilirim. Ya da anlaşılmayan, beş para etmeyen bunu da yapmış olabilirim. Ama bu benden kaynaklıdır. Önermeyi düşünüp uygulamamdan bilmem neden değil. Bu benim zihin halim, ruh halimden kaynaklıdır muhtemelen. Ben öyle düşünüyorum en azından. Ee, sizin kendinize ait bir fikriniz varsa, fikriniz evet varsa benimle paylaşırsanız tabii ben de gelişirim. Teşekkürler.